Evet arkadaşlar, Minecraft mobil oynayanlar için çok güzel bir haberim var. Sonunda eklendi. Sonunda. Yani bir izleyin ve görün. Güncelleme değil, bir önceki, ben beta sürümü oynamıyorum. O son güncellemelerle beraber gelen bir özelliği göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Durun bir dakika. Şey olmasın. Bakın. Ben böyle normal oynuyorum. Tamam mı Minecraft? Sorgulamayın arkadaşlar. Gerçek mi? Normal oynuyorum. Normalde F5 açısına geçmek istediğimde şunu yaparım arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bakın, normal F5 açısına geçmek budur. Bakın, buna basıp böyle F5'te takılırsınız. Ama Mojang öyle bir şey ekledi ki dostlarım. Şimdi size onu göstereceğim. Ha bu arada arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakın. Bakın şurada bir buton var. Ona basınca oluyor. Bir dakika, butonu Nopamizer YouTuber'ıyım arkadaşlar. Ben şakadan şaka. Butonu bak. Ne? Bir dakika arkadaşlar. Butonu şu şekilde kırmızıyla göstereceğim aga. Bak. Bakın. Şu göz işareti olan. Neyse, şunları şöyle bir silelim, kalemi kapatalım. Arkadaşlar şimdi bu eskiden bilenler bilir, F5 açısı yapmak için bazı komutlar vardı oyunda. Mesela kamera to, kamera in. Bunu operatörler mesela komutu yazarak birinin kamerasını çevirebiliyordu. Mesela bir ara YouTube'da da görmüştüm ben. Tooldiritçiler, şöyle tooldiritçiler, toolbox'çılar işte. O kamera açısını kullanıp o şekilde kameralarını yapıyorlardı. Artık hiç bunlara gerek kalmadı bakın. Bu butonun nasıl açılacağını göstereceğim. Ama öncelikle arkadaşlar karakterim nasıl olmuş yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de arkamdaki pelerin nasıl? Bedavaya aldım. Onun da alma taktiğini göstereceğim. Bir kodu var. Bir de arkadaşlar karakterlerle bakın Melek adı var da şu an Melek kaydında gözükmüyor neyse neyse. Arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bakın. Şimdi bunu açmak için yapmanız gereken tek şey şu. Bakın çık. Normalde dünyadayken de yapabilirsiniz de bence bunu ben ayarlardan direkt girip yaptım. O yüzden size bu şekilde gösteriyorum. Ayarlara basıyoruz. Buradan cihaz ayarlarıyla metin, sesli metin, kullanıcılar ses. Bunu böyle açıp kapayabilirsin. Bunlar benimle alakalı bir şey değil. Bir dakika. Heh, tamam. Bakın buradan kaydedicisini şu kenara atıp kapat. Problemin şimdi çözülmesi lazım. Tekrar Samsung'un kaydedicisine geçtim. Ekran kaydı. Bluetooth. Bluetooth'u açıyorum arkadaşlar. Benim bir tane Bluetooth klavyem var. Bekleyin, onu da açıyorum. Bastım.
Buradan keyboard'u seçip bağlanıyoruz. Arkadaşlar bu arada bunlar Minecraft'ta F5 açısı yapma şeylerinde yok. Ben şu an burayı aşağı kaydırabilmek için yaptım. Heh, tamam. Bu şekilde gidiyor. Blok seç. Sol el modu bu sola alıyordu. Bizim ayarımız bu değil arkadaşlar. Heh, bu. Kamera açısını göster düğmesi diye çevrilmiş arkadaşlar. Beta modunda oynayanlar çevrili görünür. Bu neymiş? Gizli oyun kolu. Bu oyun kolunun görünmesi, gizlenmesi. Gizlice dolaş. Neyse arkadaşlar, buraları ellemeyin siz yani. Bakın açmanız gereken tek şey. Bakın. Görüntü kameraya gelmesin. Dokunmaya basıyorsunuz ve buradan bakın bir dakika bir chat. Bakın göstereyim. Buradan bunu açarak videolarınızı artık daha profesyonel çekebilirsiniz. Bitti. Video bitmedi tabii ki arkadaşlar. Bir de şeyi göstermek istiyorum. Kontrolünden değiştirebiliyor muyuz? Kontrolleri özelleştirin niye açamıyorum lan ben? Kontrol modunu değiştirin dedim. Seçtim. Lan şuradan kaydırabiliyormuşuz ya la. Lan şuradan kaydırabiliyormuşuz ya. Neyse beyler. Kontrolleri yani şunu değiştiremiyorum. Büyük ihtimal klavyede olduğum için. Bakın siz şimdi burada video dünyamıza giriyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben klavyeden oynuyorum. Yani o yüzden F5 falan daha rahat yapabilirim. Ama artık yani mesela bu editte falan yani araştırın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ben şu an böyle uçabiliyorum. Tamam, kontrollerdeyim. Şimdi T ile miydi? U, T ile chat'i açıyorduk, doğru. Dur. Ben de U ileydi sanırsam ya. Ben de U ile F5 atabiliyorum arkadaşlar. Şimdi klavyeden bir çıkacağım beyler. Bir dakika lan, aklıma bir fikir geldi. Şimdi beyler şu an büyük ihtimal videodan çıktınız. Çıkmayın çünkü bir şeyler göstereceğim. Eskidenki F5 modları artık şeyini kaybetti, önemini. Önemli değil artık. Onları kullanmayabilirsiniz. Bir de arkadaşlar başka bundan sonra videolarla alakalı bir planlarım var. O da editin son kısmında, o yüzden sonuna kadar izleyin. Bakın buradan basabiliyorum böyle.
Minecraft artık bunu getirdi sonunda. Yani mutluyum. Beyler, şu pelerini almak istiyorsanız bir short videosu atacağım. Bu pelerini almak istiyorsanız arkadaşlar, bu videoya bir 200-300 like, ay 200-300 diyorum. Bir 10-15 like gelirse. Yani güzel bir like gelirse ve herkes bunun kodunu isterse bu kodu YouTube'da paylaşacağım. Ya arkadaşlar, ben hatırlırsınız daha önce Brawl Stars'ta kare kodlar paylaşmıştım böyle. Gene bunu da likes'iz paylaşayım ama bu videoda değil. Zaten haftalık kaç video atacağım, kaç short atacağımı belirledim artık. Onu size şimdi anlatacağım. Neyse hadi ben edite geçiyorum. Gidiyorum. Bay bay. Ama bir dakika. Dur. Dur sayın kardeşim. Video bitmedi. Yani şu an videoyu kapatacaksın biliyorum, video bitmedi. Şu an editte sana anlatacaklarım var. Ya neyse işte kapat. Ya anladınız siz beni. Konuşamıyorum, anladınız siz beni. Neyse arkadaşlar, böyle bayağı güzel F5'e geçebiliyoruz. Bir de Minecraft'tan şunu istiyorum rica edersem artık. Şu F5'e geçerken mesela bir şeye tıklayalım. Eğilelim. Eğildiğimizde mesela şöyle basılı tutarak etrafımızda dolaşabilelim. Böyle bunu sağlayan Java'da modlar vardı bildiğim kadarıyla. Yani bu olsun Mojang bak. Ciddi diyorum, daha iyi olur etrafını görmesi açısından. PvP'ciler için özellikle bu daha iyi olur ama. Yani istediği yer mesela eğilip artı F5'ten arkaya geçtiğinde şöyle istediği tarafa bakabilirsin. Böyle de bakabiliyor ama baktığı anlaşılıyor. Neyse arkadaşlar, ben istek ve şikayetlerim. Hadi o zaman sağlıcakla. Arkadaşlar ayrıyeten bunu açıklama olarak da atacağım ama artık kanal yani düzenli olarak video atmam lazım ve kanala artık birkaç shorts videosu ve birkaç uzun video atacağım. İlerideki açıklamada görürsünüz devamını. Neden bunu yapıyorum diye soracak olursanız kanalın algoritması bayağı bir kapandı ve geri getirmem lazım. Bitti ve sen hala abone olmadın, like atmadın ve bildirimleri açmadın. Lütfen bunları yap. 3000 abone olmak istiyorum. Görüşmek üzere.